Hepimizin hayatında çok eski dostum dediğimiz insanlar vardır. Bizi yıllar, hatta 10 yıllar öncesinden tanıyan, o zamanlar kim olduğumuzu, nasıl düşündüğümüzü, nelere güldüğümüzü, neyi dert ettiğimizi bilen insanlar. Bu dostluklar çok kıymetlidir. Anılara, ortak hatıralara, gençliğimize tutunur. Ama bir yandan da bazen çok acı bir gerçeği fark etmemizi de sağlar. Biz değişmişizdir, dönüşmüşüzdür fakat onlar hala eski bizi görür. Hayata başka bir yerden bakmaya başlamışsınızdır. Yeni değerleriniz, yeni bakış açılarınız, belki de bambaşka bir hayat anlayışınız vardır. Okuduklarınız, yaşadıklarınız, sorguladıklarınız sizi dönüştürmüştür. Artık eski siz değilsinizdir. Belki daha derin, daha özgür, daha kendinizsinizdir. Ama o eski dostlar sizi hala dondurdukları bir fotoğrafta görürler. Ne söylerseniz söyleyin, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, onlar sizi orada tutmaya devam eder. Sen zaten böylesin. Sen zaten şöyle düşünürdün. Sen zaten yapamazsın ki. Ve işte burada bir ikilem başlar. Bu insanlar bizim gelişimimize, dönüşümümüze fark etmeden de olsa engel mi oluyor? Biz ilerlemeye çalışırken onlar bizi geriye mi çekiyor? Peki ne yapmalı? Öncelikle şunu hatırlamak çok önemli. Biz değişiyorsak herkesin de bizi aynı hızda anlamasını, kabul etmesini bekleyemeyiz. Bu çok insani bir şey. Birini geçmişteki haliyle sevmek, o eski bize tutunmak aslında onların da kendilerini güvende hissetme yolu. Ama biz sadece onların bizi gördüğü kadar da olamayız. Kendimize de bir borcumuz var. Değişime, büyümeye, yenilenmeye devam etme borcu. Kimsenin sen öylesin dediği yerde kalmak zorunda değiliz. Dostluk illaki bitmez ama şekil değiştirir. Kimi dostluklar bize eşlik eder, gelişimimizi kutlar, bizi destekler, kimi ise bir noktada geride kalır. Ve bu da hayatın çok doğal bir parçasıdır. O yüzden kendimize şunu sormakta fayda var. Bu dostluk beni küçültüyor mu yoksa büyütüyor mu? Ve bazen sessizce, sakince, sevgiyle mesafe koymak gerekir. Hayatımıza yeni insanlar, yeni fikirler, bizi olduğumuz halimizle görebilen ve kabul edebilen yeni dostlar yerleştirmemiz gerekir. Çünkü gelişmek, değişmek her yaşta hakkımız. Eski dostluklar da bizi şekillendiren çok değerli hatıralardır ama bugünkü benin önüne geçmemelidir. Unutmayın, siz gelişiyorsunuz, büyüyorsunuz, başka bir siz oluyorsunuz ve bu hayatın bize sunduğu en güzel hediyelerden biri. Peki siz dönüştüğünüz halinizi göremeyen eski dostlarınızla nasıl baş ediyorsunuz? Yorumlara yazın, konuşalım lütfen. Beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kanalım sadece 50 yaş üzerine yönelik bilgileri değil, 50 yaşında öğrenilmiş hayata yönelik bilgileri içerir.